Herkese merhaba arkadaşlar. Kısa bir aranın ardından yeni bir video ile karşınızdayım. Soul Harvest modunda otomatik tüfeğim ve roketimle yaratık ve aynı zamanda düşman avına çıkacağım.
Kill your enemies and harvest their souls.
Tabii ki siz de benimle birlikte olacaksınız. Çünkü ben ünlü babanın oğlu Kemal'im. Heh, öyle. Sahte kabadayı olduğu gibi bana adam lazım ve muhtarı orada ortadan kaldırmamız lazım. Çünkü muhtar çok sinsi biri. Babanın yanında yetişmişti. Hani sokakta sürünürken baba onu buldu, bugünlere getirdi. Ama o ne yaptı? İlk savunmasız anda kelek yaptı ve babayı öldürdü. Biz de İzmit Adapazarı tren hattında sattığı pişmaniyelerle namını
Evasion activated.
sürdüren Kemal'in bir kabadayı, yani sahte kabadayı olarak piyasaya sürülmüş haliyiz. O bile farkında değil. Yani biz bile farkında değiliz. Ama farkına varmamız uzun sürmeyecek. Bakalım. Ruh toplamak her zaman güzel. 3 kutu pişmaniye 50 kuruş. Ama vermezsen döverim.
Allied demon slain.
Şimdi
Lost the lead. Enemy
oradan buradan gidelim biz. Belki buradan yeni şeyler gelir diyeceğiz de. Bakayım. Hep challenge'lar için bu silahlar. Yoksa yine diyorum favorim plazma silahı ve roket. Yaratık olarak da Revenant ya da Harvester. Baron of Hell de olur.
Expired.
Bazen Mancubus'ta da iyi şeyler yaptım ha. Unutmamak lazım. Neyse efendim. Oradan birisi uçuyor. Bir cisim yaklaşıyor efendim. Derken hop bana geldi o. Evet, Harvester'la. Harvester'a ben de giderek alışıyorum artık. Fırsat bulabilsem daha çok oynayıp iyice böyle tereyağı kıvamına geleceğim ama mesela dün Doom'la ilgili çektiğim 60 FPS bir video izlerken bir anda bir mide bulantısı geldi. Bazen oluyor yani böyle 60 FPS videoları hızlı görüntü değişkenleri ve FPS oyunlarında genellikle bazı oyuncuların mideleri hassas olabiliyor. Bu tip hareketli anları kaldıramayabiliyorlar. Bazen bana da oluyor. Dün gene oldu. <laughs> Dün uzun süre sonra olunca tabii ben de yaklaşık 1,5 gün Doom'a ara vermek zorunda kaldım. Biraz iyileşeyim. Yeşil sahalara, yeşil Mars yüzeyine tamamen dönüş yapacağım. Gerçi Mars yüzeyi yeşil değil, turuncu ama biz yeşertiriz onu. Yaşasın Tema Vakfı vesaire vesaire. Aa, orada Mancubus var. Yani Cyber Mancubus kıvamında bizi şişledi, muhtardı. Şişçi coşkunu da geçti.
Neyse, ne diyorduk? Babanın oğlu Kemal, yani sahte kabadayı. Bir de papağan Şükrü vardı. Şükrü müydü acaba ya? Papağan Rıfkı, Şükrü. Şükrü'ydü herhalde. Neyse, onu düşünürken <laughs> diyor ya, ben bu işi kabul etmiyorum. Bu papağan her bir şeyi biliyor. Üstelik benden de güzel konuşuyor.
Lost the lead.
<laughs> Diyor.
Enemy demon slain.
Babam da bunun gibi kuş muydu? <laughs> Ey Allah. Neyse. Kuş muhabbeti olurken bizi kuş olup uçuruyorlar. Ama asistler de güzel. Helve diye biri. Her neyse. Bomba atıyor. Bomb has been planted. Karambole gittik yine. O halka boşa kaldı.
Demon slain.
Heavy Assault Rifle. Doom bu hafta Birleşik Krallık'ta GfK Chartrack verilerine göre 13 Ağustos'ta sona eren haftada en çok satan oyunlar listesinde, ki buna PC ve konsol oyunları dahil karışık yani, 8. sıraya gerilemiş. Geçen hafta 7. idi. Ondan önceki hafta 2 ya da 3, ondan önceki hafta 1. sıradaydı. Dolayısıyla bunun bir an evvel yükselişe geçmesi lazım. Çünkü Mayıs'ın 13'ünde çıktı. 13 Mayıs, Haziran, Temmuz 2 etti. Ağustos, yani yaklaşık 3 aylık, 3 ay civarı bir oyun. Yani en az böyle bir, ne diyeyim hani, biraz daha listede kalsa iyi olur. Hani yapım bütçesini çıkarsa, yapımcıları kâr ettirse ki devam projeleri de gelse haliyle. Çünkü bugün baktığımızda GTA 5 mesela çıkalı 3 yıl olmasına rağmen geçtiğimiz hafta liderdi İngiltere'de. Gerçi o da GTA 5 sonuçta yani. Binlerce kişi çalışıyor. Açık dünya oyunu. Bin türlü imkan var oyunda. Hem single hem multi olarak. Tabii Doom'la kıyaslayınca aynı tür oyun değiller ama yapım detaylarını ve sürecini konuşacak olursak tabii ki GTA Doom'a kıyasla çok daha detaylı. Yani apayrı bir oyun. O yüzden onun yıllar geçmesine rağmen hala bu kadar ilgi görmesi oldukça normal. Doom sonuçta daha kısıtlı, daha ufak bir kitleye hitap ediyor. Ama öte yandan tabii ki first person shooter denildiğinde akla gelen ilk oyunlardan biri. Dolayısıyla oyuncuların da buna saygı duyması gerekiyor diye düşünüyorum. Rampage yaptım. Onu da bir çarpsak. Harvester'la çarptık valla. Score 8. O da bizi <laughs> çarptı. Her neyse efendim. Yavaş yavaş finale doğru geliyoruz gibi. Güzel gidiyor. O kaçamaz benden ya. Eğer geri dönerse mıhlarım ben onu. Gel buraya. Gel diyorum. Gel. Hop. Bu yaratığın kontrolü çok zor ya. Ben bunu kolay kolay kontrol edemiyorum. Bu arada sıcak bastı bak. Gene mi başım dönüyor yoksa?
Bunu da indirdik. Yine Harvester'la şov sürüyor.
Double kill. Enemy revenant. 2 minutes remaining. Enemy demon slain. Allied revenant spawned. 10 seconds remaining. 1 minute remaining. Allied demon slain. Enemy Baron spawned. 30 seconds.
Enemy demon slain.
Evet, artık son saniyeler derken ve bitti.
Score limit reached. Victory.
Evet, Victory. Buradan Motorhead'den Victory or Death şarkısını tekrar çalıyoruz zihinlerimizde. Ve evet, birinci benim. İyi de bir puan elde etmişim. Şimdi de diğer detaylar gelirken ben de size veda edeyim ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.